Merhaba Cevdet Bey.
Karsu.
Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın Karsu?
Ben biraz mahcubum. Biraz moralim bozuk.
Ne oldu ya? Hayırdır?
Bir müşteri geldi. Birkaç tane kitap aldı fakat parası çıkışmadı. Ben de önemli değil, daha sonra getirir verirsiniz dedim.
Yani?
Yani parasını almadım kitapların. Adam da ortalarda yok.
Tamam. Ne olacak ki? Sonra bir ara öder.
Yok Cevdet Bey, ben bir iyilik yapmak istedim ama belli ki kandırıldım. Hatta daha doğrusu affedersiniz ama kazıklandım ben. Yani bu çok büyük bir hata benim için. Bunu yapmamalıydım. Bir anlık boşluğuma geldi ve çok özür diliyorum sizden. Muhtemelen o adam şu anda bu kitapları bir yerde satıyor.
Karsu, ya sen böyle şeyler için niye üzülüyorsun ki? Yani biz sonuçta esnafız. Bizim her gün başımıza böyle şeyler gelebilir. Bu bizim dükkanımızın nazarlığı olsun.
Yok, olmaz. Olmaz öyle şey.
Olur olur. Bal gibi olur. Çok güzel olur. Tamam. Sen canını sıkma. Bak ben asıl ne için geldim buraya? Maaş günü.
Çok güzel denk geldi. Ben şimdi bu maaşımın içinden size, yani kasaya olan borcumu, beyefendinin ödemediği parayı hemen koyacağım kasaya ve bu konu kapanacak.
Karsu, hayır, hayır, böyle bir şey yapmana gerek yok. Böyle saçmalama böyle bir şey.
Yok, yok, yok Cevdet Bey lütfen. Hayır, bunu asla kabul et.
Hayır. Hiç gerek yok böyle bir şeye.
Asla bunu kabul etmiyorum. Bu benim hatam, benim telafi etmem lazım. Bunu yapmamalıydım. Lütfen bu konuyla ilgili hiçbir şey söylemeyin. Ben bunu yapayım, benim de içim rahat etsin. Lütfen.
Karsu, ben ne söylersem söyleyeyim ikna olmayacaksın değil mi?
Olmayacağım, ikna olmayacağım.
İyi peki.
Teşekkür ederim. Müsaadenizle bir saniye.
Ya Karsu, gerçekten gerek yok böyle bir şeye.
Tamam, şimdi kafam rahatlamış oldu işte.
Karsu, bir sıkıntın mı var?
Benim omzum ağrıyor birkaç gündür. Ağrı kesici de aldım ama pek işe yaramadı. O da böyle boynuma doğru vuruyor. Ondan biraz şey.
Peki doktora gittin mi?
Yok, daha gitmedim ama gideceğim bir ara.
Karsu, ne demek gideceğim bir ara? Ya çok önemli bir şey olabilir. Sonuçta bu boyun çok önemli. Yani çok ciddi bir rahatsızlık olabilir.
Ay, Allah korusun.
Allah korusun tabii de. Yani mesela fıtık olabilir.
Değil mi? Çok ciddi, yani fıtık olabilir.
Onu az önce söylediniz.
Evet, söyledim değil mi? Evet. Fıtık türevi semptomlardan kaynaklanan çeşitli komplikasyonlar olabilir. Omurilik, L1, C1, C5, S1 arızalı olabilir. O yüzden şöyle yapalım. Ben hazır buradayım. İşim de yok.
Yok yok Cevdet Bey, şimdi olmaz. Ben sonra giderim. Sonra giderim bir ara ben. Şimdi olmaz.
Karsucuğum, sağlığın öncesi sonrası olmaz. Şimdisi olur. Ben hazır buradayken sen bir an önce git bir doktora görün. Lütfen.
Peki. Çok teşekkür ederim Cevdet Bey.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olun. Ben hemen o zaman gideyim doktora. Çok teşekkürler. Satışları yazdım zaten ben. Ah, çok sağ olun.
Tamam, eline sağlık.
Hoşça kalın.
Hadi geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Yarın hemen işbaşı yaparım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Arkadaş, ne kadar onurlu bir kadın ya. Çok dürüst. Vallahi bu zamanda böylesi yok.